Bu dağların tepesinde bir beyaz kuş uçar olmuş ve en yüksek dağ yakalamış kuşu, sormuş: ne ararsın burada kuş? Kuş demiş ki bir yuva tutmaya geldim. Bir yuva yapmaya geldim. Dağ demiş ki git o zaman ovalara. Ovalarda yerim çok. Orada kur yuvanı. Kuş demiş ki yok, ovalar senin ateşinle kaynıyor. Oralarda kuramam demiş. E o zaman ummanlara git demiş dağ. Ummanlara. Ummanlar da senin ateşinle kaynamakta demiş kuş. E o zaman yerin altına gir demiş. Ben yerin altında senin gürültünle nasıl yaşarım demiş kuş. Dağ demiş ki nereye yuva yapmak istersin kuş? Kuş demiş ki senin tepene yapmak isterim yuvayı. Dağ demiş ki ama benim içimde ateşler kaynıyor. Üzüntümden duramıyorum. Sevdalım beni terk etti gitti. Sevdalın kim demiş kuş. Sevdalım mı? Sevdalım bulutlardı, beni terk etti gitti. Kuş demiş ki ya ben senin sevdalını bulup getirirsem? Gitmiş bir beyaz gelinlik dikmiş. Hazırlamış gelinliği, getirip dağın üzerine atmış. O günden bu yana işte o gelinlikle bembeyaz olmuş bu dağlar.
Dersimli'nin kızıl gülü, Zel dağında yatan ölü.